Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kamber. Bugün sizlerle yine renk oyunu oynuyoruz. Evet, renk oyununda bunlara renk oynatacağız. Tabii ki bildiniz. Sen like at, abone ol. Evet, başlıyoruz. İlk, ilk cenabet diyelim bak. İlk cenabet rengimiz kim? Alttan fazla sayı geçmeyin beyler. İlk cenabet rengimiz tabii ki hep kırmızıdan başlar. Hep kırmızı, hep hep hep. Döndürüyoruz, döndürüyoruz. Tak. Siyah. Siyah. Ay, siyah var. Siyah üç saniye var. Son kez çeviriyorum siyah. Kırmızıyla siyah cenabet şu an. Siyah öldü ha. Siyah öldü ha. Evet, siyahımız öldü. Sıradaki. Evet, sen sen bak yakışıklı. Bak profil de aldım sana. Evet. Ki çekin beyler. Tarayayım mı illa? İlla tarayayım mı? Bak görünmez oldu be, adam gözükmüyor. Tarıyorum şu an. Rastgele tarıyorum. Evet. Pipi. Evet, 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 evet. Geliyor, geliyor. Yeşil. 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 Yeşil, ne haber? Ya görünmez almış, gözükmüyor sanıyor ya. Görünmez almış, gözükmüyor sanıyor. Kim bu? Kim? Çok akıllı bak. Kim bu? Ölmüyor, ölmüyor bak. Ölmüyor. Hayvan gibi bu ya. Oha oha. Tövbe, bu ne ya? Oh be. Kardeş ne yaptın? H P mi bastın ya? Heal mi bastın? Ne yaptın anlamadım ya. Yeter ya. Evet evet. İnşallah mavi çıkar. İnşallah mavi çıkar. Yeşil çıktı ya. Mavi çıkacaktı. Ben mavi istiyorum bana. Mavi çıktı. İnşallah sarı çıkar. Sarı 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 sarı. Turuncu. Sarı. Mavi. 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 Ya abi herkes şey gibi kaçıyor ya. Ay yapma kanka diyor. Ay. Ay. Ay yapma diyor. Ay vurayım mı? Vurayım mı? Şaka yapmıştım, ölüyorsun tabi. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Herkes dinle o zaman. Evet, bir morumuz kaldı, bir sarımız kaldı. Evet, sarıyı vuruyoruz. Evet, sarı ki çek bakayım. Sarı ki çek bakayım. Sarı ki çek bakayım. Şaka yaptım tabii ki mor. He he, kaç kaç, sen de adamsın lan, kaçmıyor bak. Adamın dibi, dur şu an cibi vereceğim. Dur kapıyı aç. Kaçmıyor ana. Açsana ya.
A F K'm lan. Oynasana. Aa bak adam. Adamın dibisin lan. Gel, kaçmadın lan. Kaçmadın, al lan, al lan. Al lan. Al. Yeter lan. Tamam. Gel. Gel gel gel. Bak ağır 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 çık, dur, ağır ağır çık. Aa, geri gir geri gir geri gir geri gir, ağır ağır çık. Lan geri ağır ağır çık. Evet, oyunu kazanan Samsun'un Furkan Pro. C e, <laughs> gel buraya gel. Evet. Videomuzun sonuna gelelim mi Samsun'un Furkan Pro'cu? Altına yaz bakayım. Gelelim mi? L R mi? Hayır, istemiyorum. Ana ne? <laughs> Tamam. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İki tane yanında video çekecek. Onları da izlemeyi kesinlikle unutmayın. Çok güzel eğlendik oralarda. İyi günler.